Yabancı dili öğrenme sürecinde kaynaklara çok fazla vaktimiz ve paramızı harcıyoruz. Yeni uygulamaları indiriyoruz, yeni kurslara yazılıyoruz, YouTube'dan sürekli içerikleri izliyoruz, İngilizce filmleri izlemeye çalışıyoruz ve bu bize aslında öğrendiğimizi ve başardığımızı yani gösteriyor ve hissettiriyor. Evet bu doğrudur ama bu kısa vadeli bir başarıdır, kısa vadeli bir öğrenmedir. Gerçek başarı tüketimde değil, üretimde başlıyor. Yani yapmanız gereken şey şu. Bütün kaynakları bir kenara bırakıp defter kalem alarak yazma çalışmaları başlamanız. Ne yazacaksınız? Aklınıza gelen herhangi bir şey. İlgi alanlarınızla ilgili, rutininizle ilgili e, okuduğunuz, izlediğiniz e, herhangi bir şeyin özetini yaparak yazabilirsiniz. Kısa kısa yazabilirsiniz. Ve orada eksik gördüğünüz konuları ondan sonra kaynaklara bakarak öğrenebilirsiniz. Yani tüketimden ziyade üretim ve gerçek başarı, uzun vadeli başarı buradadır.